Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben birkaç gündür kötüyüm. Rahatsızım. O yüzden video da atamadım. Sizin videolara da dönemedim. Bugün Arife. Dedemi mezar ziyaretine geldik. Aynı zamanda hayvan pazarına da yakın burası. O yüzden bayağı kalabalık arabalar. Bugün hareketli, yarın bayram. O yüzden her yer araba dolu. Dedemi de ziyaret edelim. Hemen şurası hayvan pazarı. Sakarya. Sakarya'nın hayvan pazarı burası. Eskiden merkez girişindeydi. Bayağı oldu, bir 10, 16, 17 sene olmuştur. Hayvan pazarı buraya geldi. Bayağı kalabalık. Dedemi ziyaret edelim. Geldik. Gül tutmuş mu? Buraya gül dikmiştim. Gülü iki defa biçti belediye görevlileri. Biraz daha uzamış ama yine biçerler. Şöyle kazık koymak istedim buraya ama geçen sefer yapamadım. Tırnak çiçekleri çıkmış mı? Elif gel kızım. Bir tane bile çıkmamış. Yunus Emre, bu kuşlar sizin mi?
Evet.
İsimleri ne?
Ne?
İsimleri yok mu Cemre? İsimleri yok mu bunların?
Maalesef.
Aa, kız insan kuş alır da isim koymaz mı?
Ama şey yani.
Allah'ım.
Yunus Emre neydi ismi ya? Bir tanesi. Neydi? He.
İşte ben kuşları kafeste görmeye dayanamıyorum.
Niye ki?
Yani bilmem.
Canı sıkılıyordu.
Uçmaları daha güzel bence.
Evet ya, insan içi.
Düşünebiliyor musun? Hep içindeler.
Ben bunları bir ara salacaktım. Sonra annem bir şey der diye salmadım.
Günah ya. Kafesin içinde öyle duruyorlar. Dışarıya salsan o kadar mutlu olur ki.
Zaten böyle kafesin içinde dışarı çıkmayı çok mutlu oluyorlar.
Oy. Oy.
Zehra'nın kuşları hep şey. Zehra'nın kuşu.
Zehra'ların kuşu şey limon muydu adı?
Limondu ismi. Şey ısırıyor. Bunlar da ısırıyor.
Bildiğin şu kafası var ya.
Hı.
Bildiğin orası komple sapsarı. Çok değişik. Bunlar da çok güzel.
Ben olsaydım ismini sarı koyardım.
Bunların da sanki karnının altını boyamışlar gibi değil mi?
Hmm.
Çok tatlılar be. Oyt, oyt.
Bunların ikisi birbirlerini çok seviyormuş.
Babaannemin bakla tohumu.
Değil mi? Gel.
Maşallah. Bir köye yeter. Bu kadar bakla tohumu. Bu ne? Seneye babaannemden bakla tohumları. <laughs> Bakla tohumum hazır. <laughs> Sanki biri aradı dayını. Telefonu düşürecektim az da.
Yunus Emre'nin
Mezar üstüne gelmiştik ya arkadaşlar. Mezar üstüne geldik. Babaanneme de uğradık biraz. Şu çam ağacının uzunluğuna bakın.
Oo Yunus Emre.
Ne kadar uzun. Rahmetli dedem dikmişti onu. Çam ağacı. Yunus!
Efendim.
Yunus aynı kuşların gibisin. Çok tatlısın. Rengin de onlara benziyor. Bisikletinin rengi, gömleğinin rengi, kuşların rengine benziyor.
Aynen.
Çok tatlı. Hadi bak. El salla.
Dilini yedi.
El sallayamam.
Neden?
Çünkü bisiklet iki elle.
İkisini aynı anda yapamıyor mu? Ben de sakız çiğnerken merdiven çıkamıyorum dermişim.
Ne?
<laughs>
Ben de zıplarken uyuyabiliyorum.
Senin efendim diyen dillerini yerim ben.
Tırlalım.
Cemre! <laughs> Cemre her zaman yüzünü saklıyor. Cemre balkon güzel olmuş ama. Güle güle kır. <laughs> Cemre. Güle güle kır. Yunus Emre.
Efendim.
Oy kurban olurum sana. Paşam.
Buradaki mısırlar da bayağı büyümüş. Biz gidiyoruz.
Ne?
Akyazı'ya. Armutlara bakın arkadaşlar. Ağaçta çürümüşler. Bunlar güzel olmamışlar mı ya? Yeseydik.
Gözüktü mü anne?
Eve geldik arkadaşlar. Ah, çok yoruldum. Eve geldik. İşte mezar ziyaretleri yaptık. Önce hastaneye gittik. Görümcemin damadı kaza geçirmiş. Önce hastaneye gittik. Yoğun bakımda. Ona da Allah şifalar versin inşallah. Önce dedik onun yanına gidelim. Önce hastaneye gittik. Onu göremedik ama görümcemin kızını gördük. Geçmiş olsun dedik, geldik. Oradan mezarlığa uğradık, dedemin mezarlığına. Oradan babaanneme uğradık. Babaannem de biraz rahatsız. Öyle de pek çekim yapmadım orada. İşte onun da birkaç ufak tefek işleri vardı. Onları toparladık. Yemek hazırladım. Yemek yedik. Bulaşıkları makineye doldurdum. Geldim. Gelirken de kayınpederimle kayınvalidemin mezarlığına uğradık. Tabii Adapazarı'ndan gelirken önce Akyazı'ya geçtik. Alışveriş yaptık. Öyle rutin mutfak alışverişi işte. Önce oraya uğradık. Oradan dönüşte mezarlığa uğradık. Bizim bu köy mezarlığına, kayınvalidem ve kayınpederimin mezar ziyaretlerimizi yaptık. İşte hastane ziyaretimizi yaptık. Market alışverişi yaptık. Cemre ile Elif bana Adapazarı'ndan amcamın oğlunun bahçesinden erik toplamışlar. Arkadaşlar çok enerjim düşük. Çok yani bu son iki kemoterapi beni çok kötü yaptı. Bacaklarımda hiç güç yok. Bir de dün ilaç aldım. Perşembe günü. Gelirken bu sağ tarafım, yüzüm buz gibi oldu. Uyuştu, karıncalandı. Çok kötü oldum. Dün gerçekten hiç iyi değildim. Kamerada biraz karanlık gösteriyor.
Dün hiç iyi değildim. Yüzüm uyuştu. Eşime de araba kullanırken hani kötüyüm diyemedim. Elif kamerayı çok sallıyorsun anne. Yüzüm çok kötüydü. Yani dedim herhalde felç geçiriyorum. Rahat bir hafta var. Hayır Elif'ciğim, hayır. Rahat bir hafta var. Halsizim, güçsüzüm. Hiç gücüm yok. Video da çekemedim. Videolarınıza dönemedim. Yani siz de biliyorsunuz. Yani rahatsızım. O yüzden hani kusura bakmayın arkadaşlar. Beni idare edin. Gelmiyorum diye hani bu niye gelmiyor demeyin. Biliyorsunuz ki hastayım. Hasta olmadığım sürece ben hiçbirinizi ihmal etmiyorum. Etmem de zaten. O yüzden rahatsızım. İşte nasıl anlatayım? Bacaklarımda çok sorun var. Yani bir huzursuzluk var bacaklarımda. Ağrı da değil, sancı da değil. Yani çok kötü. Anlatamam yani. Yani bacaklarımı bu gece hiç uyuyamadım zaten. Saat 5.30'da uyudum. Sabah 8 miydi? 8.30'da kalktım. Kalkmak zorundaydım. İşlerimiz vardı. Adapazarı'na gittik işte. Neyse. Yani bacaklarımı oraya koyuyorum olmuyor. Buraya koyuyorum olmuyor. Ayaklarımın altı yanıyor. Bacaklarımda hep bir huzursuzluk. Nasıl anlatayım yani? Anlatılmaz bir şey. Kemik ağrısı, eklem yerlerinde sancı, hep bir zonklama. Bunu anlattım doktora. Doktor ilaçlar yapar dedi. Yani ne yapsın doktor? Ağrı kesici işte dedi, işte ilaçlar yapar dedi. Ağrı kesici de ne kadar? Yani bir an. Yarım saat falan rahatlatıyor. Ondan sonra yine aynı. Yani sizin anlayacağınız kötüyüm, hastayım. Hatta bayram temizliği bile yapamadım. Öyle üstten çocuklarla. Zaten yeni boyamıştık evi ama yine de bir camlar kirlendi. Camlar, iki evimde camları bir silinmek istiyor aslında. Ama yapmadım. Yapamadım çünkü. Neyse, amcamın kızıyla Elif, benim kızım, amcamın oğlunun bahçesinden bana erik toplamışlar. Çünkü erik yediğim zaman kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten. Elif götür annem mutfağa. Kendimi iyi hissediyorum erik yediğim zaman. Onlar da bunu biliyorlar. Canlarım benim, bana erik toplamışlar. Amcamın eşi Yasemin. Amcam dediğime bakmayın arkadaşlar. Amcam benden 4 yaş küçük. Amcam benden sonra doğmuş ama sizin anlamanız için amcam diyorum. Şimdi Hüseyin desem Hüseyin kim diye merak edersiniz. Amcamın eşi Yasemin cennet hurmasından pekmez yapmış. Hiç şeker yok.
Bir tane indirdi bana yukarıdan işte evinden. Tadına baktırdı. O kadar güzel ki. Bayıldım tadına. Hiç şeker yok. Tam benlik. Bunu bana verdi. Cennet hurmasından pekmez. Bunu da çocuklara verdi. Biliyorsunuz şekerli bana yasak. Bunu da çocuklar yesin dedi. Vişne reçeli. Allah razı olsun. Ellerine kollarına dert girmesin Yasemin'ciğim. Çok teşekkür ederim. Bahçesinden de bana taze fasulye topladı. Allah razı olsun. Taze fasulye topladı arkadaşlar. Ondan sonra markete uğradık. Soğan aldık. Eşim dedi ben alırım sen dur dedi. Ağır diye kendisi seçti ama eşimin hiç azı yok. Dünyanın soğanını almış. Hatta dedim ki ona az al dedim. Evde soğan var. Evdeki soğana dedim takviye olsun. Yine doldurmuş. <coughs> Patates alamadık. Patates 13 liraydı arkadaşlar. Patates çok pahalı. Açıkçası patates alamadık. Biber aldık. Orada yağ var. Yağı ver bana. Hemen tek tek götürmeseydin anne. Domestos'un ne diyorlar buna? Sifon kapar güçlü etki. Domestos'un sifon kapar güçlü etki. 5 kilo yağ aldık. Elif'ciğim o dursun burada. Sen şeyi götür. Sen poşeti bırak. Şöyle şeyle götür. Poşetin altı. Arabadan böyle götür. Klozeti aldık bunu arkadaşlar. Klozetin kenarına takılıyor ya. Adını bilmiyorum her neyse. Şeftali aldım. Zerdali aldım. Nerede üzüm? Şeftali, zerdali, üzüm aldım. Babaannem de bana buzlukta şişede yoğurt var. Getirir misin? Üzüm aldım işte. Babaannem de bana şöyle bir şişe yoğurt verdi. Ev yoğurdu. Ben meyveleri yoğurda karıştırıp yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Hep diyordum üzümler bir çıksa yapıp yiyeceğim diye. Şöyle ev yoğurdu. Soğusun diye kaç saattir arabada. Koy buzluğa. Babaannem böyle şişelere mayalıyor. Soğusun diye dolaba koydum. İşte zerdali, üzüm, şeftali. Normalde ben çilekle muz da katıyorum. Elif'ciğim gel anneciğim.
Tamam.
Çilekle muz da katıyorum o yoğurdun içine ama çilekle muz bana yasak. O yüzden çilekle muz almadım. Zerdali ile şeftali bir de üzüm aldım. Bir de siyah üzüm aldım. Sarı üzümle yani beyaz üzümle siyah üzüm. Bunları karıştıracağım yoğurda. Yiyeceğim. Çünkü çok seviyorum. Yazın böyle meyveleri yoğurda karıştırıp dolapta biraz soğutuyorum. Öyle yemek çok hoşuma gidiyor.
Salatalık aldık. Patlıcan aldık. Domates aldık. Domatesler de bir kocaman. Şuna bakın. Evde domates vardı. Evdeki domatesin yanına öyle dedim takviye alayım. Bir de mesela şu anda hepimiz eşim de evde. Çocuklar da evde. Menemen yapmayı çok seviyorum. Kahvaltıda menemen çok yiyoruz biz. Bol bol menemen yaparım. Eti'nin çikolatasını aldık bayrama. Çikolata. Çekirdek aldı eşim. Şöyle bayram şekeri aldık. Çikolatayla bayram şekeri. Eşim cips almış. 2 paket. Hatta 3 paket.
Burada da var.
Şöyle al kızım bunları. Dondurucunun içine koy. Ezme ama. Lor peyniri aldım. Makarnalara biz lor peyniri çok seviyoruz. Peynirli makarna yemeyi çok seviyoruz daha doğrusu. Bir koli yumurta aldım. Bu sefer öyle Akyazı'da pek çekim yapmadım. Çünkü diyorum ya rahatsızım. Pek enerjim yok. Sinek ilacı aldık. Çok sivrisinek var arkadaşlar. 27,5 şu sinek ilacı. 25 liraydı, 27,5 olmuş. Makarna aldık. Şöyle makarna. Şöyle. Peyniri dolaba koy. Makarnaları da çekmeceye koyarsın kızım.
Alt çekmeceye.
He. Şöyle normal beyaz peynir aldık. Çeçil peynir aldık. Biz kuymak da çok seviyoruz kahvaltıda. Tereyağı aldık. Tereyağı aldık. Bunları da buzdolabına koy. Süt tozu aldık. Kahvenin yanına. Kahve vardı, süt tozu yoktu. Evde şöyle bir paket un vardı. Onun yanına bir paket daha aldım. İşte poğaça, kek bir şeyler yaparım. Evdeyiz. Çocuklar evde, eşim evde. 9 gün. Bulgur aldım. Pirinç aldım. Şöyle.
Böyle çek şeye koy kızım. Aşağıya koy. Eskiden unu çuvalla alırdık 50 kiloyla. 50 kilo öyle öyle yapma, çekmeceye sığıyor mu öyle?
Sığıyor.
Eskiden 50 kilo alırdık arkadaşlar. 50 kilo alırken 25 kilo almaya başladık. Şimdi 25 kilo almaya başlarken 5 kilo almaya başladık. Bu en son 2 kilo aldım, düşünün. Artık bu Efe'ye ayakkabı almıştık ya arkadaşlar. Efe'ye ayakkabı aldığımız yerden kutu istedim, boş kutu. Çünkü ayakkabılarını kutunun içine koysun diye. Eşime ayakkabı aldık. Yarın giymesi için. Çok kendini ihmal ediyor. Bize alıyor, eve alıyor derken kendini hep ihmal ediyor. Bu sefer kızdım ona. Biz dedim bir şey istemiyoruz bayramda. Kendine ayakkabı al. Çalışıyorsun, çabalıyorsun, kendine dedim hiç bakmıyorsun. Zorla bunu da almıyordu da zorla aldırdım. Genelde erkekler hep arka planda oluyor. Çok üzülüyorum. Aldık ona da zorla bir ayakkabı. Çorap aldık. Şöyle 4-5 tane çorap aldık. Efe bir tane tişört aldı kendine. Şöyle. Efe'ye dayısı para vermiş 100 lira. Efe de dedi anne ben dayımın verdiği parayla dedi tişört alacağım kendime dedi. O da böyle tişört aldı kendine. Dayısına da buradan çok teşekkür ediyorum. Elif de dayısının verdiği parayla kendine gözlük aldı. Şöyle. Güneş gözlüğü aldı. Dayısı onları sevindirdi bugün. Şöyle arkadaşlar. Allah razı olsun dayısından da. Çok teşekkür ediyorum. O da yoktu. Bayağıdır yoktu. Almanya'dan yeni geldi. Salı günü geldi. Çocuklarımı sevindirmiş. Allah razı olsun. Allah da onu sevindirsin inşallah. Böyle kendime içi süngerli, hatta elyaflı. Şöyle şurası elyaflı bone aldım arkadaşlar. Arkası fırfırlı bonem var ama çok kötü duruyor. Sevmedim duruşunu. Saçta olmayınca ben dedim böyle arkası dolgulu. Şöyle bir tane bone aldım 20 liraya. Ondan sonra bu çaydanlıkta sabahtan kalma. Acele acele çıktık gittik, masayı topladık. Acele acele çıktık gittik işte arkadaşlar. O yüzden masada kalmış çaydanlık. Öyle yorulduk da, uykusuzum da. Çünkü dün dediğim gibi ilaç aldım. Ondan önceki günler hep rahatsızdım. Bugün de biraz dolaştık. Elif kamerayı sallıyorsun anneciğim ya. Biraz başka yerde durur musun? Senin aldığın şeyin içinde ne çıktı?
Sadece sakız mı? Öyle işte arkadaşlar. Yani dediğim gibi son günler ya havalardan çok sıcak bunaltıcı diye böyle kötü oluyorum. Ya da bilmiyorum. Doktor diyor zaten hani ne yaşıyorsan normal diyor yani. Bunları yaşayacaksın. Bunlar diyor ilaçlardan. Metre mi bu?
Hı.
Ne bu?
Sihirbaz.
Sihirbaz mı?
Hı hı.
Neyse, neyse boş ver hadi. He, sihirli yüzük mü?
Hı hı.
Elif de kendine sihirli yüzük almış. Öyle işte arkadaşlar ya. Yani inşallah kanalımı görünce abone olursunuz. Destek olursunuz bana. Olursanız çok sevinirim. Takipçiye, izlenmeye gerçekten çok ihtiyacımız var. Çünkü kanalım bayağı bir gerilerde. Her zaman ilgilenemiyorum. Bazen ilgileniyorum, bazen de ilgilenemiyorum. Sağlığım el vermiyor. Bazen inanın kendime yemek bile zor yapıyorum. Bazen de iyi oluyorum. Bakın iyi olduğum zaman da işime gücüme dört kolla sarılıyorum kanalıma, evime. Bazen de hasta oluyorum. İnanın ne evimi ne kanalımı. Kendi canımın derdine düşüyorum. Son 3 ilacım kaldı. Son 3 kemoterapim kaldı. İnşallah o üçünü de güzel atlatırım. Ondan sonra ışın tedavisi göreceğim. Işın beni nasıl etkiler bilmiyorum. İnşallah onun da üstesinden geleceğim. Allah büyük. Ondan sonra daha güzel videolar, daha güzel destekler veririm sizlere de. Sizi de yani elimden geldiği kadar ihmal etmiyorum. Etmemeye çalışıyorum. Görüyorsunuzdur siz de. Sizler de beni inşallah ihmal etmezsiniz arkadaşlar. Çünkü şimdi ne yapacağım ben? İnanın bu aldıklarımı dolaba yerleştirip yatmayı düşünüyorum. Beynim uyuyor sanki. Çünkü gece uyuyamadım. Zaten ayaklarımın rahatsızlığını, bacaklarımın rahatsızlığını anlatamam size. Çok kötüyüm ya. Yani anlatamam. Gerçekten yerimde olmanız lazım beni anlamanız için. Allah da kimseyi benim yerime koymasın. Hiç kolay değil. Elif de kapatsın kamerayı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.